Demek Brad'i öldüren sensin.
Brad'i çok özlediysen seni de onun yanına gönderebilirim, merak etme.
Çok isterim. Ama bu dünyadaki görevimi tamamlamadan Tanrı'nın huzuruna çıkamam.
Bu dünyada yaptığınız onca kötülükten sonra Tanrı'nın sizi pek de iyi karşılayacağını sanmıyorum.
Onun için buradasın. Görevimi yerine getirip Tanrı'nın krallığındaki yerime ulaşmam için bana yardım edeceksin.
Nasıl olacak o iş?
Kutsal kan senin emrinde çalıştığın yapanın elinde. Ben onu senin yardımınla alınca Tanrı'nın oğlu yeniden yeryüzüne hükmetmeye başlayacak.
Sana kutsal kan mı lazım? Al bir bıçak, kes şu elimi. Bizim damarlarımızdakinden daha kutsal kan bulamazsın.
Türklerdeki bu cahil cesaret beni hep eğlendirmiştir. Hakikati görmeye başladığında bu kadar küstah olamayacaksın. Sultan Süleyman'ın Kudüs'ten getirdiği kutsal emanetler nerede saklanıyor?
Kozmik belgelerin saklandığı yerde. Hazine odasında.
Nerede olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bilen birini tanıyor musun?
Kamil Bey.
Gerçek kimliğini biliyor musun? Nasıl bulurum bu adamı?
Bulamaz.
Görsel hafızasına girmeye hazır ol. Senden Şamil'i düşünmeni istiyorum. Gözünde neye benzediğini canlandır.
Vakit dolmak üzere. Geliyor musun? Biz mi halledelim?
Kırıcı oluyorsun delikanlı. Kirveyi tek başına sana kestirmem. Bu bıyığını sevdiğim bir halt yemiş. Temizleyip çıkacağız.
Hey.
Vakit tamam, Hamza hala ortada yok. Bu sefer de Luna Park'a mı götürdü oğlanı?
Hıncını Hamza'ya değil, Kirve'ye sakla Fuat.
Oğlum nerede?
Görüştüreceğim Güler. Önce biraz konuşalım ha.
Oğlumu görmezsem seninle son konuşmamız olur Tatar.
Yanlış odaya geldin yine. Ayakkabıcı iki oda yanında yatıyor.
Çok şükür.
Çok şükür. Sen buna mı şükrediyorsun kadın?
Kim yaptı bunu sana?
Sizi görmemek için kendim yaptım. Eğer ısrar ederseniz ötekini doyarım.
Seninle beraber ne kadar acı çektiğimizi görmüyor musun?
Görmüyorum. Görmek istemiyorum. Gidin başka yerde yaşayın acınızı. Rahat bırakın beni. Tatar.
Karını al dışarı çık. Yoksa ben ikinizi birden dışarı atacağım.
Güler! Doktor çağırın! Güler! Her şey hazır mı gözüm?
Sıkıntı yok Kirvem. Sevkiyatı da diğer mevzuyu da dediğin gibi hazırladık.
Tatar'la Ömer'den bir ses var mı?
Hastanede refakatçiliğe devam ediyorlar.
Onlar bu kafayla o hastaneden zor çıkarlar gözüm. İyi misin? Konuşmayacak mısın?
Söyleyecek doğru dürüst bir lafın olunca konuşuruz Tatar.
Biz çıkıyoruz. Güler Hanım'la ilgilen istersen.
Güler'le doktorlar ilgilensin. Ben ailemi bu hale getirenlerle ilgileneceğim.